Geze Göre Türkiye YouTube kanalının kıymetli takipçileri, bu videomuzda bir mescitten sizlere ulaşıyorum. Bu mescidin çok özel bir hikayesi olduğu için paylaşmak gereği duydum. Özellikle şehirler arası yolculuk yaparken en çok görmek istediğimiz temiz, bakımlı, hijyen bir lavabo, temiz, rahat bir mescit ve temiz, içimiz rahat edecek şekilde yemek yiyebileceğimiz bir lokanta ararız. Şehirler arası otobüs firmalarının mola verdikleri tesislerde bu ihtiyaçlarımızı karşılamaya çalışırız. Ancak kriter olarak lavabo ve mescit anlamında gerçekten uygun bir tesis bulmak zordur. Yolculuğumuz sırasında Malatya Darende ilçesi Yukarıulupınar mahallesinde yol üzerinde bulunan bir mescide rastladık. Burada mola verdik. Sonrasında bu mekanı paylaşmak gereği duydum. Burası D-300 karayolu üzerindedir. Darende'den Malatya istikametine çıkıştadır. Mescide arsasını bağışlayan ve maddi destekte bulunan Hacı İbrahim Yüksek'in ismi verilmiş. 2017 yılında Hulusi Efendi Vakfı tarafından inşa edilen bu mescit bir vakıf eseridir. Buranın yapılma amacının yolculuk yapan insanların mola vermesi, namaz ibadetlerini gönül rahatlığıyla yapabilmeleri için olduğunu öğrendik. 60 kişilik bir mescit. Tüm hizmetleri vakıf tarafından karşılanıyor. Şadırvanı, lavabosu, tuvaleti ve abdestliği bulunmakta. Ayrıca bahçe içerisinde bayanlara ait bir mescit de bulunmaktadır. Biz de yolculuğumuz esnasında mola verdiğimiz bu mescidi bizzat gördük. Allah razı olsun. Tertemiz lavaboları, abdestliği, temiz hava ve görselliğiyle çok hoş bir bahçesi var. Yolcuların hizmetine sunulan bu eseri yapan ve sebep olanlara duacıyız. Sizler de Kayseri Malatya güzergahını kullanırken Yukarıulupınar mevkine gelince bu eserden faydalanabilirsiniz.